Bak kardeşim, ne dedim ben sana? Bu saatte gelemem. Sen neden beni hala zorluyorsun ki? Bak, böyle konuşma. Bak, zaafımı biliyorsun. Benimle böyle konuşma diyorum. Tamam, bekle. Bekle. Bekle sen. Sen bekle. Geliyorum ben. Selçuk. Ne Selçuk ne? Serseri misin sen? Hayır değilim de görüyorsun ne hakaretler ediyor ya. Ne yapacaksın? Mekan mı basacaksın? Hayır ama bir konuşayım diyorum değil mi? Hayır diyorum. Otur oturduğun yere ya. Sen serseri değilsin ki. Bunun bir derdi mi var? Ha? Sana ihtiyacın var mı? Evet var. Onun için aradı zaten beni. E tamam o zaman. Onun bir sorunu varsa gelsin buraya, o gelsin. Doğru söylüyorsun ya. İyi ki varım ben be. Ha? Vallahi iyi ki varım. Çay içer misin? Koy koy, çay içeriz, koy koy. İyi tamam, otursan o zaman ben koyayım. Ya manyak, o zaman kim koyacak çayı? Ben koyacağım tabii ki.